Noel'imiz kutlu olsun.
Sağ olun Mesih'im.
Mesih güneşi doğsun ve tüm milletleri aydınlatsın inşallah.
İnşallah Mesih.
Bu dua ve temennilerle Noel'imizi kutlayalım. Evet.
İyi ki doğdun Mesih, iyi ki doğdun Mesih, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Mesih.
E, haydi bakalım. Bismillah. Evet, çevirin bakalım. Evet, al bakalım kaptan. Tamam, tamam. Hadi buyurun. Afiyet olsun.
Sağ olun Mesih.